En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün on altı Mayıs iki bin yirmi dört Perşembe, ben Ferhan Köseoğlu, günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Bugün gündemimizde neler var? Şöyle başlıklara bakalım. Almanya'da çıkan bir yangın maalesef üç kişinin hayatını kaybetmesine, on altı kişinin de yaralanmasına neden oldu. Yangının nedeni araştırılıyor, detayları paylaşacağız. Öte yandan Almanya'da yakıt ücretlerindeki büyük bir zam söz konusu. Vatandaşları üzecek bir tabii gelişme. Diğer bir gelişme ise sosyal yardım alanları da yakından ilgilendiriyor. Çünkü Almanya'da sosyal yardım dolandırıcılığıyla ilgili devletin yaptığı e, bu noktadaki incelemeler artarak devam ediyor. Devam eden bir yargılama süreci var. Hapis cezaları da söz konusu. Onu da aktarmış olalım. Ayrıca Almanya'da her yıl olduğu gibi bu yılda Haziran ayında yine vatandaşları birçok değişiklik bekliyor. Bu yıl Türk vatandaşlarını da yakından ilgilendiren değişiklikler de söz konusu. Onları da aktaracağız. Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşlarının en çok kullandığı seyahat şirketi Pegasus'tan da bir açıklama var. Onun detayları da haber bültenimizde. Tüm bu başlıklar için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'nın Düsseldorf kentinde bir binada çıkan yangında üç kişi hayatını kaybederken on altı kişi de yaralandı. Yangın nedeniyle çıkan patlamanın etkisiyle bina önündeki araçlar da alev aldı. Yangının çıkış nedeni araştırılırken olayda ölen ve yaralananların kimlikleriyle ilgili ise bilgi verilmedi.
Almanya'nın Düsseldorf kentinde bir binada çıkan yangında üç kişinin yaşamını yitirdiği, ikisi ağır on altı kişinin yaralandığı ya da dumandan etkilendiği bildirildi. İtfaiye sözcüsü tarafından yapılan açıklamada Licht Caddesi'nde yerel saatle sıfır iki yirmi beşte bir binanın alt katındaki büfede çıkan yangına hemen müdahale edildiği, meydana gelen patlamayla alevlerin üst katlara sıçradığı ve binayı sardığı belirtildi. Binanın önündeki araçların da alev aldığı aktarılan açıklamada binanın boşaltıldığı ancak üç kişinin yangında hayatını kaybettiği ifade edildi. Açıklamada ikisi ağır on altı kişinin çeşitli şekillerde yaralandığı ya da dumandan etkilendiği kaydedildi. Kurtarma operasyonuna yaklaşık yüz acil servis görevlisinin katıldığı bilgisi paylaşıldı. Polis ölenlerin kimliklerini açıklamazken yangının çıkış nedeninin araştırıldığı kaydedildi.
Almanya'da iki bin yirmi üç yılı doğalgaz faturalarında ısıtma maliyetleri yüzde kırk dört zamlandı. Enerji tedarik şirketinin C E O'su birçok kiracının evlerini ısıtmak için her zamankinden daha fazla ödemek zorunda kalacağını söyledi.
Almanya'da iki bin yirmi üç yılına ait ek masraf faturaları vatandaşlara ulaştırılırken ısıtma maliyetleri resmen patladı. iki bin yirmi iki yılıyla kıyaslandığında kilowatt saat başına ücret uzaktan ısıtmada yüzde yedi, kalorifer yakıtında yüzde otuz dört ve doğalgazda yüzde kırk dört artış gösterdi. yetmiş metrekarelik ortalama bir daire için yıllık ısıtma maliyetleri merkezi sistemlerde yüzde iki artarak yedi yüz doksan iki euroya, doğalgazda yüzde otuz yedi artarak sekiz yüz on yedi euroya ve kalorifer yakıtında yüzde otuz artarak bin doksan beş euroya yükseldi. Enerji tedarik şirketi I S T A S E'nin C E O'su Hagen Lissing, birçok kiracı evlerini ısıtmak için her zamankinden daha fazla ödeme yapmak zorunda kalacak diye konuştu. Şirket, gaz ve kalorifer yakıtı kullanan ısıtmalarda birçok durumda ek ödemelerin yapılması gerekeceğini tahmin ediyor.
Almanya'da sosyal yardım alanlara yönelik kontroller sıkılaştırıldı. Yanlış beyan, yanlış belgelerle haksız yardım alanlar hapis cezasına bile çarptırılabiliyor. Son olarak Almanya'nın Leverkusen şehrinde yaşayan bir çift haksız yere aldıkları yüz yetmiş bin euroluk sosyal yardım nedeniyle hapis cezasıyla karşı karşıya. Sahtekarlıkla suçlanan çift Köln Eyalet Mahkemesi'nde yargılanıyor.
Almanya'da sosyal yardım alanlara yönelik kontroller artırılıyor. Almanya'da Leverkusen'de yaşayan bir çift toplamda yüz yetmiş bin euro tutarında sosyal yardım aldığı gerekçesiyle Köln Eyalet Mahkemesi'nde yargılanıyor. Yapılan incelemelerde çiftin sosyal yardım almak için gerekli şartları taşımadığı ortaya çıkarken, adamın işlediği diğer suçların ardından yapılan ev aramalarında polis yatak odası ve koltukta büyük miktarda para buldu. Görülen davanın son durumuna göre Leverkusener İş Ajansı'ndan istenen detaylı ödeme kayıtları mahkemeye ulaştı. Özellikle kırk dokuz yaşındaki kadın sanığın yardımların yapıldığı dönemde olduğu gibi bugün de psikolojik sorunlar nedeniyle tedavi gördüğü belirtiliyor. Mahkeme kadının suç işleme ehliyetini değerlendirmek üzere bir uzman görüşü talep etti. Dava süreci devam ediyor.
Evet, sosyal yardım dolandırıcılığı ile ilgili Almanya'da cezalar artırılıyor. Bu noktada tabii e, kontroller de sıkılaştırıldı. Bu tarz e, haberleri de daha sık duymaya başladık. Şimdi diğer haberlere geçeceğiz. Geçmeden şöyle izleyicilerimiz dünkü haberlerle ilgili bizlerle hangi yorumları paylaşmış onlara bakacağız. Onlara bakmadan önce her gün bizi mesajlarıyla destekleyen Yeter Hanım ve Büşra Hanım'a da çok teşekkür ettiğimi buradan söyleyeyim. Çok sağ olsunlar, her yayında bizlerle E, hem fikirlerini beyan ediyorlar hem de desteklerini iletiyorlar mesajlarla. Şimdi dünkü yayındaki yorumlarınıza geçelim. Dün bizlerle neleri paylaştınız? Malum dün izinden bahsettik. Avrupa'dan Türkiye'ye giderken nasıl ekonomik seyahat yapabilirsiniz? Ondan bahsettik. Bir izleyicimiz demiş ki ben en güzel çözümü buldum ekonomik seyahatle ilgili. İki senedir izne gitmiyorum ifadelerini kullanmış. Çünkü emekliyim, param yok ifadelerini kullanmış. Allah hepimizin yardımcısı olsun demiş. Amin inşallah diyelim. Umarız siz de en kısa sürede vatanınıza, sevdiklerinize, oradaki insanlara kavuşursunuz. Şimdi dünkü diğer bir konuysa tam gün okullarla ilgiliydi malum. Ee, Birçok anne baba çocuklarını tam gün bırakmak istediğinde okullarda yer bulamıyordu. Bununla ilgili de ilginç bir mesaj var. İzleyicimizin kendi ifadeleriyle ben anaokulu öğretmeniyim. Tek başıma yirmi yedi tane çocuğa bakmak zorundayım. Aileler de kendi üzerine düşen sorumlulukları yapması lazım. Anne ve babalar da çalışmak istiyorsa hayatlarını da ona göre yaşamalılar ifadelerini kullanmış. Orada e, öğretmenlere de yazık. Herkes e, birçok çocuğa bir çocuğa bakmaya zorlanırken her gün bu işi yapmak zorunda kalan öğretmenler var ifadelerini kullanmış. Hatta onların sağlık durumlarını da düşün, düşünmemiz lazım. Ee, çok para kazanacağım diye bu sektörün de suistimal edilmesi doğru değil ifadelerini kullanmış. Tabii bu bir izleyicimizin düşüncesiydi. Bu tam gün okullardaki yer sıkıntısı ile ilgili işin içindeki olan bir öğretmenin mesajı. Bu konuda sizlerin düşüncesini siz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Dünkü konularımızdan birisi de asgari ücret fiyatıydı. Asgari ücretin yükseltilmesi gündemde. Başbakan böyle bir açıklaması var. on beş euro olmalı ifadelerini kullanmıştı Başbakan. Birçok izleyicimiz Başbakan'a destek vermiş. En az on beş euro olması gerektiğini savunanlar var. on beş euro bile az diyenler var. Genel itibariyle Başbakan'ın bu asgari ücret ifadeleri halktan da destek buluyor, onu belirtelim. Ev sahipleriyle ilgili dün bir haber vardı. Kiracıların bu noktada bu çalışmaya sevindiğini de belirtelim. Kira haberine çok sevindik demiş Nurcan Hanım. Almanya'da eski dökük evler bin euro oldu. Ee, bazı ev sahiplerinin bu fiyat artışını suistimal ettiğini düşünüyorlar. Onu da belirtelim. Genel manada e, şimdilik sizlerle paylaşacağımız yorumlar bunlar. Tabii birçok yorum var. Maalesef hepsini okuyamıyoruz. E, Şu an itibariyle genel bir bakıp onlar arasından bazı mesajları sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi burası bir platform. Biz e, Camiada Gündem ailesi olarak tabii ki gündemi size aktarırken sizin düşüncelerinizi de oldukça önemsiyoruz. Onu da belirtelim. Şimdi geçelim sıradaki habere. Almanya'da her yıl olduğu gibi bu yıl Haziran'a da birçok değişiklikle merhaba diyecek. Bu yıl Haziran ayından itibaren ev sahipleri kablolu T V ücretini kiracıya yansıtamayacak. Almanya'da çalışmak isteyenler için de yeni yasa yürürlüğe giriyor. Öte yandan Almanya'da yaşayan Türklerin yıllardır beklediği çifte vatandaşlık hakkı da nihayet Haziran ayında yürürlüğe giriyor.
Almanya'da Haziran ayında pek çok yeni düzenleme yürürlüğe girecek. Bu düzenlemeler özellikle kiracılar için önemli bir değişiklik içeriyor. En büyük değişiklik yeni vatandaşlık yasası olacak. Yeni vatandaşlık yasasıyla göçmenler artık daha hızlı Alman vatandaşlığına geçebilecekler. yirmi yedi Haziran'da yürürlüğe girecek yasaya göre Türk vatandaşları da artık çifte vatandaş olabilecek. Temmuz ayından itibaren ev sahipleri T V ücretlerini artık kiracıların ödemek zorunda olduğu yan giderlere yansıtamayacak. Bu uygulama daha önce yaklaşık on iki milyon kiracıyı etkilemekteydi. Avrupa Parlamentosu seçimlerinde Almanya'da ilk kez on altı yaşındaki gençler de oy kullanabilecek. Bu değişiklik iki bin on dokuzdaki son seçimlerde yaklaşık altmış bir buçuk milyon olan seçmen sayısını bu seçimde yaklaşık altmış beş milyona çıkardı. Haziran ayından itibaren A B dışındaki ülkelerde yaşayanlar şans kartıyla bir yıl boyunca Almanya'da iş arayabilecekler. Temel şartlar arasında en az iki yıllık mesleki eğitim veya anavatanlarında bir üniversite diploması ve Almanca veya İngilizce dil bilgisi yer alıyor. A B, PayPal gibi güçlü A B D şirketlerine karşı rekabet edebilecek yeni bir ödeme sistemi Vero'yu Haziran ayında devreye sokuyor. Yeni ödeme sistemine birçok Alman bankası da dahil olurken, Avrupa bankalarının müşterileri birbirleri arasında cep telefonuyla da ödeme yapabilecekler.
Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşlarının en çok kullandığı seyahat şirketleri arasında yer alan Pegasus, iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde büyük bir zarar açıkladı. Şirketin iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreği için net dönem zararı yüz üç milyon euroyu buldu.
Pegasus Hava Yolları iki bin yirmi dört yılı ilk çeyrek finansal verilerini paylaştı. Şirket, beklenenin altında bir performans sergiledi. Şirketin iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreği için net dönem zararı yüz üç milyon euro oldu. Dış hat yolcu trafiği iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde yıllık bazda yüzde otuz üçlük kapasite artışı ve doluluk oranındaki yüzde bir nokta yedi puan artışın etkisiyle yüzde otuz iki artarak dört nokta seksen üç milyona ulaştı. Pegasus Hava Yolları ilk çeyrekte toplamda on dört nokta on sekiz milyara ulaşan kapasitesinin yüzde seksen birini dış hat uçuşlara ayırdı. Dış hat konma başına misafir iki bin on dokuz ilk çeyrekteki yüz kırk dokuz ve iki bin yirmi üç ilk çeyrekteki yüz yetmiş misafire göre artış göstererek iki bin yirmi dörtte yüz yetmiş sekiz misafire ulaştı. İç hat yolcu trafiği ise iç hat kapasitedeki yüzde on yedilik artış ve doluluk oranında yaşanan yüzde dört nokta yedi puanlık iyileşme ile yüzde doksan nokta ikiye ulaşmasıyla iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde iki bin yirmi üçe kıyasla yüzde yirmi dört artarak üç nokta on sekiz milyona yükseldi.
Şimdi bizim bu haberleri size ulaştırmamızda kamera arkasındaki büyük gayret gösteren arkadaşlarımızdan Ömer'in bir ifadesi var bu haber sonrası. Diyor ki her Pegasus'a bindiğimizde uçaklarda neredeyse yer yok, bu zarar nasıl yapılıyor ifadelerini kullandı. Tabii birçok kişinin kafasında aynı soru işareti olabilir. Biz de bir elçi misali bu haklı soruyu sizlerle, kamuoyuyla paylaşmış olalım. Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.